Risaletü'n-Nur, sair telifat gibi ulûm ve fünundan ve başka kitaplardan alınmamış. Kur'an'dan başka mehazı yok, Kur'an'dan başka üstadı yok. Kur'an'dan başka mercii yoktur.
Çok büyük bir iddia. Çok büyük bir iddia. Belki de İslam tarihinde böyle bir iddia yoktur.
Efendim bu gibi cümleleri kullanarak bazı Üstada ve Risale-i Nur'a iyileşmek isteyenler bu Üstadın bu sözlerinden Üstad Hazretleri haşa sanki peygamberlik veyahut da Kur'an bana indirildi gibi şeyler çıkarmaya çalışıyorlar.
Demiş, tevili mümkün olmayan bir söz söyleyin ki onunla sizi idam edeyim. Eğer insanların tineti bu olmasaydı, bir Kur'an-ı Azimüşşan'dan ehli sünnet, Şia, yok bilmem öbürü, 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 mürciye, müşebbihe bilmem ne çıkar mıydı? İnsanın tineti bu. İnsanların tineti bu. Burada hiç öyle bir mana yoktur. Burada ulemanın, yani öyle demek isteyenlerin insaflı olanları şöyle düşünmesi lazım. Bu adam doğru mu söylüyor? Bu adam doğru mu söylüyor? Şimdi söylediği sözler, yaptığı tefsir hem bugüne kadar gelen ehli sünnet akidesine hiçbir suretle aykırı olmayacak, hem de hiçbirine benzemeyecek. Yeni bir şey. Ha, bunu tahkik etmesi lazım. Söylediği söz, ehli sünnet akidesinden gelen ulema sözüne aykırılığı var mı yok mu? Hadise, kitaba bir aykırılığı var mı yok mu? Yok. Benzer bir söz mü bugüne kadar gelen sözlere? Benzemiyor da. Demek ki adamlık yok adamda. Adamın niyeti bozuk. İşte ne bileyim, Kur'an'ı dahi, Kur'an'dan gelen kelamı dahi bu hale sokanlar onu da öyle yapıyorlar yani. Cevap verilecek bir şey yok onlara. Nasibin yok demek lazım. Çok büyük bir söz. Çok büyük bir söz. Yani mesela hangi alim olursa olsun birisi mesela güya Risale-i Nur yazmak istemiş. 9. Şuay'ı yazmak istemiş.
1500 sayfa yazmış. 9. Şuayı. Hepsi kale kile. Falanca zat böyle dedi, filanca zat ayete böyle mana verdi. Başka bir şey diyemez yani. Başka bir şey demeye takatı gücü yoktur. Oyun oyuncak değil bu. Hem Kur'an'ın bugüne kadar gelen manalarına gerek zahiri gerek batini hiçbir muhalefeti olmayacak sözün, hem de bugüne kadar söylenmemiş söz söyleyecek. Bu ancak Risale-i Nur'a mahsus, Bediüzzaman'a mahsustur. Aksini 90 senedir kimse ne konuşabildi ne ispat edebildi. Öyle diyen adam, peygamberdir, şudur budur, terbiyesizliğini yapan adam öyle değil, bu sözün sünnete, kitaba, icma, kıyasa bir aykırılığı var mı yok mu? Bir. İkincisi, hakikaten buna benzer söz var mı? İkisi de yok. Çok büyük bir iddia. Tekrar.
Risaletü'n-Nur sair telifat gibi ulûm ve fünundan ve başka kitaplardan alınmamış. Kur'an'dan başka mehazı yok. Kur'an'dan başka üstadı yok. Kur'an'dan başka mercii yoktur. Telif olduğu vakit hiçbir kitap müellifinin yanında bulunmuyordu.
Demek ki bize düşen, Risale-i Nur talebelerine düşen, Risale-i Nur'u anlamaya çalışmaktır. Ve bilmeli ki bu anlamak istediği veya anladığı ilim bugüne kadar gelen ilimler cinsinden değildir. Ayrı bir şey. Ve dolayısıyla kendisi de bugüne kadar gelen alimler cinsinden biri değildir. Ehemmiyetli bir mesele. Çok ehemmiyetli bir mesele. Evet.
Risaletü'n-Nur sair telifat gibi ulûm ve fünundan ve başka kitaplardan alınmamış. Kur'an'dan başka mehazı yok, Kur'an'dan başka üstadı yok, Kur'an'dan başka mercii yoktur. Telif olduğu vakit hiçbir kitap müellifinin yanında bulunmuyordu. Doğrudan doğruya Kur'an'ın feyzinden mülhemdir. Ve semâ-i Kur'ani'den ve ayatının nücumundan, yıldızlarından iniyor, nüzul ediyor.
Efendim bir sohbetinizde buyurmuştunuz, kılıç hasma göre çekilir. Bu asırda da Risale-i Nur dinsizlik cereyanını, tabiatperestliği yerle bir etmiştir. Yani bu hakikatler görünüyor. Ama hala yani bunu geniş dairede göremedim.
Vazifesi devam ediyor ondan. Vazifesi devam ediyor ondan. Bir şey, bir ilim umumileşirse o hususi vazifesi bitmiş demektir onun. Onun hususi vazifesi bitmiş demektir. Risale-i Nur vazifeliliğini devam ettiriyor. Onun için umumileşemez. Ne zaman umumileşir? İttihad-ı İslam tahakkuk eder. İttihad-ı İslam davası tahakkuk eder. Allah'ın inayetiyle her tarafta galibane bir şekilde Müslümanlar, İslamiyet hüküm sürer. O zaman Risale-i Nur'un vazifeleri bitmiştir. Umumileşir. Herkesin kütüphanesinde olur, kabul görür. Her yerde okunur, ders yapılır. Ama şimdi vazifeliliği devam ettiği için o has cemaatinin muhafazası lazım. O has cemaatinin muhafazası eserin muhafazasıyla mümkündür. Onun için okuduğu halde anlamaz, baktığı halde görmez, duyduğu halde işitmez. Yabani olan, sevmeyen, maksatlı girmek isteyen aynen böyle olur. Onun için şehirdeki müftü anlamaz, dağdaki çoban anlar Risale-i Nur'u. Çünkü Risale-i Nur bugüne kadar gelen ilimler cinsinden değil. Hocaları yanıltan mesele bu. Bu da işte savm, salat, haccet, kelime-i şehadet diyor. Amentü billahi okuyor. İşte 32 farzdan bahsediyor. Onlar zannediyorlar ki bugüne kadar gelen anlatma şekli, anlatma tarzıdır bu. Öyle değil. Öyle değil. Bu onları yanıltıyor. Biz bunu biliyoruz. Sen bilmiyorsun. Sen ne 6. sözü anlarsın, ne 8. sözü anlarsın, ne 7. sözü, hele hele 11. sözünün yanından geçemezsin. Ama sen zannediyorsun ki benim bildiklerimi konuşuyor. Senin bildiklerini konuşuyor ama sen anladığın tarzda değil. Risale-i Nur'u maalesef ne ehli siyaset ne ehli ilim bu sebepten dolayı maksatlı baktığı için hasbi bakamıyor.
Hasbi bakamıyor. Eğer bir kusurumuz, eksiğimiz varsa, anlamadığımız bir şeyse, Rabbim bunu bize nasip etsin niyetiyle baksa açılacak kendisine. Bu niyetle bakmadığı için, hele bakalım ne diyor bu? Açıyor 8. Ha. İşte birisi kaçmış, ormana sığınmış, ormandan şeye düşmüş. İki fare gelmiş, biri siyah, biri beyaz. Bunlar her zaman söylediğimiz şeyler yani. Söylediğin şeyler de asr-ı saadette öyle dediler. Ya Muhammed, senin bu Kur'an'ın beşer kelamına benziyor dediler. Bizim konuştuğumuz gibi konuşuyor. Öyle demediler. Sizin konuştuğunuz gibi konuşur ama sizin konuştuğunuzu konuşmaz. Her asırda gelen bu Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'ı tenzil ettim ayetinin şeyinden dolayı, lütfu kereminden dolayı her asırda o asrın ihtiyacına göre o zaman insanların anlayışına ve telakki seviyelerine bağlı olarak Kur'an'ın arşından bir füyüzat, bir ilim, bir ilhamat münasip olan birisinin kalbine iner, o da o günün insanlarına dağıtır. 20. asrın, yani bütün peygamberlerin Allah'a sığındığı dehşetli bir asrın mürşitliğini yapan, mürşitliğini üstlenen, mürşitliğiyle görevlendirilen Risale-i Nur elbette çok daha parlak oluyor, çok daha ayrı bir özelliklere sahiptir. Bunu anlamıyorlar yani. O niyette olanlara Allah bunu göstermiyor.
Soralım. Şimdi bunu anlamamalarının sebebi anlamadım efendim. Niye anlamıyorlar?
Hasbi bakmıyor. Hasbi bakmıyor. Kusur arıyor. Bildiği şeyin başkası tarafından söylenmesi. Acaba bu benim bildiğime ters tarafı var mı? Yok mu? Bunu araştırıyor. Niyeti bozuk yani.
Ama bir yanda da küfür var efendim. Düzelmesi lazım. Bir yandan da küfür var.
Ona göre küfür işte hadis anlatıyor, ayet anlatıyor. Alim kürsüye çıkıyor, vaaz ediyor. Küfrü onunla durduracak işte. Ona göre de o. Yani biz ona muhalefet etmiyoruz ki iyi, güzel, hoş. Ama eczahane ağzına kadar ilaç dolu yeni bir hastalık çıkmış, adına kanser diyorlar. Şu eczahaneden ilacını bul dersen o adam sadece ömrünü tüketir. O ilaç hastır, hususidir, yeri de bellidir onun. Ama ona tenezzül etmez. Ben bu eczahanenin tamamını bilirim, hangisi hangi ilaçtır, hangi ilaç nereye yarar derse Faydalıdır, zararlı değil. Ömrünü güzel harcıyor. Gerekli olanı yapamıyor. Mesela o. Asrın hastalığı, asrın ihtiyacı, fenden ve felsefeden gelen dinsizlik ortalığı kasıp kavuruyor. Ona işte rivayetlerle, hadislerle mukabele ediyor. Güzel. Anlayan var, anlamayan var. Ama ilacı o değil. İlacı o değil. Yanılma buradan oluyor. Yanılma buradan oluyor.
Dördüncü nokta. İşte bu risalede mezkur 33 ayet-i meşhurenin
Şimdi ben teknik bir adamım. Yani ilmim teknik. Bir Kastamonu'ya gidiyordum. Karabük'ten yolum geçti. 80'li seneler. Dedim bu eski hatıralarım var Çamlık'ta. O camide namaz kılayım. Gittim o camiye. Daha biraz vakit var. O caminin kanepelerine oturdum. Vakti bekliyorum. Baktım orada bir araba var. Onun çocuk oyuncak araba, şu kadar bir şey. İleri gidiyor. Kendi kendine geri geliyor. Dönüyor. Dikkat kestim. Allah Allah. Ya ben teknik bir adamım yani. O elektriği, elektroniği bir şeyler, bir şeyler biliyorum yani. Bir daha baktım lan bunun içinde cin var, şeytan var <laughs> dedim ya. Bu kendi kendine bu ne filmdir. Bu yana gidiyor, bu yana gidiyor, geri geliyor, yan yatıyor, <laughs> bir şeyler yapıyor. Sonra dedim bu bundan değil. Çevreyi kolladım. Baktım bir çocuk kenarda oturmuş, ağzıyla da yapıyor. Böyle yapıyor, araba bu yana. Böyle yapıyor, araba bu yana gidiyor. Ha, bu iş ne ağız işi <laughs> ne çocuk işi. Bu bir buluş, bu yeni bir teknoloji. Uzaktan kumanda. İlk defa orada gördüm. Uzaktan kumanda. Bugüne kadar gördüğüm ilimlere benzemiyor. Ömrüm teknikle uğraştım. Uğraşmayla geçti yani. Fabrikalarda, atölyelerde, eğeleyerek, bilmem ne, spiraller. Ömrümüz bundan geçti. Ama bu başka bir şey. Şimdi bu benim bildiğim cinsten bir şey değil. Ne? Zırvalamışlar. Öyle mi demek lazım? Bu ayrı bir şey. Buna dikkat etmek lazım ve bu inkişaf eder. Bu şimdi çocuk bunu ağzıyla gözüyle oynadı oynadı yapıyorsa yarın birisi çıkar bütün dünyanın teknolojisini alt üst eder. Rusya'yı Amerika'yı dize getirir. Bu böyle bir teknoloji, uzaktan kumanda.
Risale-i Nur aynen benim eski bildiğim ilimle o çocuğun burnunu oynatarak arabayı çevirmesinin farkı gibi bir şeydir. Ben bilmiyorum, biliyorum, biliyorum da bilinen şeyleri biliyorum. Bilinen şeyleri biliyorum. Bu bilinmeyen bir şey. 90 senedir Risale-i Nur neşir hayatında. Bir tek sayfa, bir tek kitap ona benzer kitap ortaya çıkmış mıdır? Çıkmaz. Bir 10. sözü yazan baba yiğit çıkmış mıdır? 29. sözü yazan baba yiğit, 30. sözü yazan baba yiğit. Çıkamaz. Başka bir ilim. İnsaf edip, akıllı olup araştırıcı olmak lazım. Doymuş adam bir şey elde edemez. Doymuşa bir şey veremez. Akıllı olmak lazım. Ben o gün hemen bugüne kadar gördüklerim fasafiso dedim. <laughs> Allah, bir çocuk senin bütün teknolojini alt üst etti. Öyledir. El elden üstündür aşağı kadar. Allah her asırda ümmeti Muhammed'i dara düşürmemek veya dara düşmüş ümmeti kurtarmak için tenzil arşından o asra münasip bir ilim ihsan ediyor. Bediüzzaman'dan önce Mevlana Halid-i Zülcenaheyn'di bu. 50 milyon insan elinde irşad oldu. Mevlana Halid'in radıyallahu anh. İlmini Hindistan'dan aldı geldi. İntisabını yani. İlim dediği insanların alışmadığı ilim. O güne kadar gelen ilim değil. Öyle bir ilim veriyor ki o ilimle o gün insanların kalbini harekete getiriyor. Ruhunu harekete getiriyor. Kafasını harekete getiriyor. Alışmış için bunu yapmaz. Bunu ta 900 sene evvelinden Şarani kitabına yazmış. Mizan-ı Kübra'da. Buyurun diyor herkes, ben Mehdi'yim, ben şuyum, ben buyum diyor. Buyursunlar diyor, bugüne kadar Kur'an-ı Kerim'den söylenilmemiş kelamı çıkarsın koysunlar ortaya görelim diyor. Müfessirler. Bugüne kadar söylenmemiş kelam koyacak ortaya buyursun diyor. Ta o günden Risale-i Nur'u tarif ediyor veya Risale-i Nur'un evvelki mücedditleri tarif ediyor. Evet.
Dördüncü nokta.
Bunu başkasına söylemiyorum. Bunu kendimize söylüyorum. Neyle uğraştığımızın, nerede bulunduğumuzun, ne kadar ehemmiyetli bir hizmetin içerisinde olduğumuzun ikazını yapmak istiyorum. Başka bize hiç lazım değil. Anlarsa anlar, anlamazsa anlamaz, kendisi bilir. Hiçbir zaman, hiçbir zaman gördünüz, duydunuz, bildiniz mi ki dünyanın en üstün teknolojisini kullanan bir tabip İstanbul Köprüsü'nün kenarına dursun, hele gel sende hastalık var bir bakayım, hele gel sende bilmem ne var bir bakayım diyeni gördünüz mü? Hasta hastalığını bilecek, tabibini araştırıp oraya gidecek. Usul budur. Usul budur. Kıymetli bir malı olan kıymetli malını ayak dibi etmez. Herkes arayıp bulacak. Anlamıyorlar, kendileri bilir. Gelmiyorlar, canları bilir. Türkiye geniş. 799 bin kilometre kare. Nereye isterse yatağını oraya sersin. Hiç sıkıntı yok. Ama sen bil ki bütün peygamberlerin ümmetlerini ikaz ettikleri, korkusuyla onları tahsir ettikleri, dikkat edin, Süfyan çıkacak, Deccal çıkacak. Ta Adem Aleyhisselam'dan başlamış bu. Ona karşı dikkat edin dedikleri belanın içerisine biz düşmüş vaziyetteyiz. Ve bu beladan kurtuluşun Kur'ani, imani tek yolu, iddialı konuşuyorum. Tek yolu, ikincisi yok. Risale-i Nur'dur. Tek yol. İmani ve Kur'ani hakikatleri bu asrın belalarından, manevi hastalıklardan kurtuluşun reçetesi Risale-i Nur'dur. Abartıyorsun, sen bilirsin. Hiç kimseye bir şey diyeceğimiz yok. İddialı değiliz. Okursan okursun, okumazsan okumazsın. Okumayanlar dinden mi çıkar? Yok, öyle bir şey demedik. İslam geniş elhamdülillah. Her yerde güldür güldür İslam okunuyor. Ha bugün bizim Harput'ta hafızlık Kur'an şeyi var, imtihanı var. Yeğenim de giriyor oraya. Torunum da giriyor oraya. Elhamdülillah her taraf harıl harıl, gürül gürül İslam'la meşgul oluyor. Bizim dediğimiz başka. Bizim dediğimiz başka. Ne diyor Bediüzzaman? Ben de halli müşkil bir muammayım diyor. Ben de halli müşkil bir muammayım eseriyle birleşmiş bir şahsiyet. Ben de halli müşkil bir muammayım. Muammayı öğrenmeye çalış. Kısa yolu öğrenmeye çalış.
Kurtuluş yolunun kısasını, garantisini bulmaya çalış. Biz diyoruz ki bu 90 senedir 90 bin, 900 bin insan ispatıyla Risale-i Nur'dur. Evet.